Çocuklar iyi misiniz? Maşallah, tebrik ediyorum. Aleykümselam. Aleykümselam, hoş bulduk, sağ olun. Hoş bulduk, hoş bulduk, sağ olun, Allah razı olsun.
Bu da başka bir
Sağ olun, sağ olun.
bu da başka bir gençlik koordinatörümüz efendim yani.
Maşallah, maşallah, tebrik ediyorum.
الزكاة ولم يخش إلا الله.
Açılışların, merasimlerin en güzelinde, en hayırlılarından birisinde bir aradayız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, "Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu." Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenenleriniz ve öğretenlerinizdir. Çok şükür Diyanet İşleri Başkanlığı olarak milletimize her alanda hizmet etmeye gayret ediyoruz. Tabii ki burada sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın bizlere göstermiş olduğu hedef, çalışmalarımızın daha da ilerlemesine vesile oluyor. Hedef nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, çocuklarınız yedi yaşına gelinceye kadar onlara temel dini bilgileri öğretiniz, değerlerimizi öğretiniz. Abdest nasıl alınır, namaz nasıl kılınır, Rabbimizin, Peygamberimizin kim olduğunu onlara öğretmemizi tavsiye ediyor Peygamber Efendimiz. Biz işte dört altı yaşındaki, dört beş altı yaşındaki çocuklarımıza yönelik eğitimlerimizi Peygamber Efendimizin bu tavsiyesini yerine getirmek üzere yapıyoruz. Ülkemizin her yerinde elhamdülillah toplumumuz sahip çıktı. Belediyelerimiz sahip çıktı. Peygamber Efendimizin şu müjdesine nail oluyorlar. İnsan ölünce amel defteri kapanır. Hayır hasenat sahibi Müslümanlar. İşte şurada Hazreti Amine Hatun dört altı yaş Kur'an kursu hizmet ettiği müddetçe bu Kur'an kursunu yaptıran, bu Kur'an kursuna katkı veren herkes bundan istifade edecek. Amel defterlerine sürekli sevap yazılmaya devam edecek.
Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz'i insanlığa hediye eden annesi işte Amine Hatun. Onun adına yapılan bu Kur'an-ı Kerim'de inşallah Peygamber Efendimizin yolunda giden çocuklar, gençler yetişecek burada. Biraz önce ifade ettiğim gibi kendini bilen, Rabbini bilen, peygamberini bilen, kitabını bilen, büyüklerini sayan, küçüklerini seven, vatanını, ezanını, bayrağını seven insanlar, gençler yetiştireceğiz İnşallah. Bunun gayreti içerisindeyiz. Cenab-ı Hak birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Vatanımızı, milletimizi vahdet içerisinde, tevhid ve birlik içerisinde en güzel faaliyetleri yapan insanlar olarak vatanına, milletine hizmet etmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Teşekkür ediyoruz. En güzel iş yapmışsınız. Pırıl pırıl maşallah, maşallah, maşallah.
Buraya gelecek dört altı yaş yavrularımız büyüdükleri müddetçe dini mübin İslam'ı bilenlerden eyle. Dinini, diyanetini, vatanını, milletini, memleketini bilenlerden eyle ya Rabbi.